Ben Barış Ulusoy, jeoloji mühendisiyim. Bu projede şantiye şefi olarak görev yapmaktayım. Sektörde kabul görmüş tüm markalardan makinalarımız var. Kepçelerimiz, yeraltı kepçelerimiz, eskavatörlerimiz, hidrolik delici makinalarımız, dikey delici makinalarımız, şaft açan delici makinalarımız, teleskopik telehandlerlarımız, kamyonlarımız, yeraltı kamyonlarımız, transmikserlerimiz, portal vinçler, kule vinçler, birçok makinamız var. Borusan'dan bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri makine alıyoruz, yedek parça temin ediyoruz, servis hizmeti alıyoruz. Fizibilite yapıldı. Bu makinalarla daha ekonomik, daha verimli, daha emniyetli bir şekilde çalışacağımıza karar verdik. Burada da bir haftadır bu makinelerin testini yapıyoruz. Olumsuz zemin koşullarında istediğimiz eğimde üzerindeki yükü hissetmeden kalkabilen makineler. Bizim için ekonomik ve verimli çalışması önemli. Emsallerine göre yakıttan daha tasarruflu, kübaj olarak daha fazla malzeme çekebilen, taşıyabilen iş makineleri. Borusan Cat zaten bu anlamda özellikle tercihimizdir. Donanımlarının tamamını kendi ürettiği için yedek parça konusunda sıkıntı çekmediğimiz, çok çabuk tedarik ettiğimiz, servis hizmeti konusunda hiç yalnız kalmadığımız bir firmadır. beş gün yirmi beş saatlik çalışmada katalog verilerini burada teyit ettik. A D otuzlara yaklaşık yirmi iki yirmi beş litre arasında, R bin yedi yüze de yirmi dört yirmi yedi litre arasında saatte mazot yaktığını gördük. Operatörlerimiz başka markalarda yeraltı kepçesi ve yeraltı kamyonu kullanmış operatörlerdir. Makinenin zorlanması aslında operatörün de bir nevi zorlanması, yorulması anlamına gelir. Operatörlerin ifadeleri kullanımı çok rahat, konforlu, görüşü çok iyi. Şu anda memnunlar. Borusan Cat bütün donanımlarını kendi ürettiği için yedek parça konusunda sıkıntısı olmayan bir firmadır. Hiçbir aşamada bizi yalnız bırakmadılar. Satın alma sürecinden makinenin sahaya gelmesi, eğitimleri, çalışma esnasında da devamlılığı her zaman yanımızda olmuştur. Bizim için birinci öncelik çalışanlarımızın güvenliği ve sağlığıdır. Bu makineler güvenlik tedbirleri maksimum seviyede olan makinelerdir. Daha huzurluyuz, daha güvenli çalıştığımıza inanıyoruz. Az arıza yapan, kaza yapma olasılığı minimize edilmiş makineler.